Bir YouTube videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir'e Sasalı Doğal Yaşam Parkı'na gezmeye geldik. Buraya şöyle kısaca bir gezip size de paylaşacağım. İçeriye girelim o zaman. Girişi bu şekilde. İçeriye girişler ücretli. Öğrenci beş, tam on lira. Şimdi biletlerimizi aldık, içeriye giriyoruz. Biz şimdi buraya girişte bisikletler gördük. Acaba bisikletle mi gezsek diye. Ee, bir bisikletlere bakacağız. Çünkü yanımda oğlum var. Acaba bindirebilir miyiz? Bir bakalım, bisikletlere inceleyelim. Daha sonra içeriye giriş yapacağız. Burada tek kişilik ve çift kişilik olmak üzere bisikletler var. Şu çift kişiliğe binebilir miyiz acaba? Doğal Yaşam Parkı'na bisikletle giriş yasakmış. <laughs> Yürümeye devam o zaman. Girdik bu şekilde jetonumuzu atıp içeriye. Hadi bakalım macera başlasın. Burada bu girişte bir kafe var. Kuğulu Kafe diye. İçeriye bir şuradan giriş var. Bir de şuradan giriş var. Bakalım buradan gireceğiz.
Bak orada yatıyorlarmış.
Şurada yatıyorlar. Çok uzaktalar.
Arkada ağacın arkasında yatıyorlarmış, gördün mü?
Görünmüyor.
Bak he, ağacın arkasında. Kaplan varmış.
Evet, kaplanın olduğu yere geldik fakat kaplan çok uzakta, görünmüyor. <laughs> Yatıyorlar tembel kaplanlar. Bakalım buradan görünür bir şeyler var mı? Yok gibi ama şurada sanırım aslanlar görünür de. Buraya bakayım.
Bak orada masanın üstündeymiş.
Evet, şurada masanın üstünde yatıyor kaplan. Bugün kaplanların ve aslanların tembellik günü sanırım. Şurada kaplanla ilgili bir iki bilgi var. Onları da göstereyim. Kamuflaj yerine geçiyormuş çizgileri. Aa, bak çok ilginç bir bilgi var. İnsanların parmak izleri gibi kaplanların çizgileri birbirinden e, farklıymış hepsininki. İlginç bir bilgi.
Yusuf orada görünüyor. Gel karşıya gidelim, orada görünüyor. Bak bak, gördün mü aslanı?
Gördün mü?
Afrika aslanı.
He? Bak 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 orada önünde. Gördün mü? Önde gördün mü? Bak önünde. Gördün mü? Nerede? Su içiyormuş orada. Bak bak ağzını açtı, bak ağzını açtı.
Bir tane tembel olmayan bir aslan yakaladık sonunda. <laughs> Diğerleri çok tembeller, uyuyorlar. Çocuklar burada aslan aslan diye sesleniyor. <laughs> Bir artık. Kayra, aslanı gördün mü?
Bak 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 bak. Bak bak gözünü açtı.
Bir tembel puma daha. Uyuyor bu da.
Ulan.
Tabii her ne kadar e, doğal yaşam parkı adı altında bu hayvanat bahçesi olsa da doğal yaşam alanları burası olmadığı için e, hayvanlara da hak vermek lazım tembellik konusunda. Sıcaktan mayışmış yatıyorlar. Doğal yaşam alanları burası değil çünkü. Şuradan bakalım. Şuradan da bir görüntü alabilir miyiz acaba? Hı hı. Yatıyorlar pumalarda. Ama çok güzel bir yer. Yeşillik bir yer yani. Asya filleri.
Sen gerçeğini gör, gerçeğini.
Evet, file bak.
Bak bak.
Aa, çok tatlı.
Gördün mü şimdi? Bak geziyormuş fil. Geziyormuş. Maşallah.
<laughs> Çocukların tepkileri.
Büyük mü? Fil büyük mü?
Buraya doğru geliyor.
Ya. Gördün mü? Sana geliyormuş fil ya.
Fil resmen gövde gösterisi yapıyor.
Maşallah. Maşallah.
Buraya kadar gelmişken bir hatıra fotoğrafı çekmeyelim mi yani?
Kaplumbağa.
Oo, bir sürü.
Yüzüyorlar bak, bir sürü tosbağa varmış. Bak kaplumbağa.
Elinde bir sigarası yok.
Maymun.
Gördün mü maymunu?
Ne yapıyor?
Sana bakıyor bak.
Ne yapıyor böyle?
Bak.
Şurada iki tane maymun var. <laughs> Kahvede oturur gibi oturuyorlar orada.
Bakıyor musun?
Sırtlanların, ayıların ve kurtların olduğu bölümdeyiz.
Kayra.
Ne diyor?
Sırtlan.
Ne, ne, nerede şapka?
Bak yatıyor.
Ayı bu.
Evet. Ayı bak o.
Heh, ayıymış o. Gördün mü? Yürüyor ayı.
Gördün mü ayıyı?
Pufuduk pufuduk çok tatlı ya.
Bakalım.
Burası çok büyük. Ee, birazcık yorulduk. Dinlenelim dedik papağanların önünde. Oturduk. Dinleniyoruz. Birazcık dinlendikten sonra da hayvanat bahçesine gezmeye devam edeceğiz. Görüşürüz. Yırtıcı kuşların olduğu bölüme geldik. Şöyle yakından çekeyim. Burada duruyor. Kendinin seyredilmesini izliyor.
Kartal bunlar.
Kartal.
Bunun gagaları ne lan böyle? Bak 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 bak. Bak. Gördün mü? Bunun rengi. Ha?
Ay çok güzel bir yer. Su kuşlarının olduğu bölümdeyiz. Şöyle yol boyu kelaynak dolu.
Güzel mi?
Çok güzel bir ortam değil mi?
Su kuşlarının olduğu bölümden çıkıyoruz şimdi. Hayvanat bahçesinin çoğu bölümünü gezdik ama yılanların olduğu bölüm kapalıydı sanırım. Tadilat var yazmışlar ama büyük ihtimalle pandemiden dolayı kapalıdır diye düşünüyorum. Değil mi?
Evet. Artık bir dahaki seferde geldiğimizde görmek dileğiyle.
Bakalım çok az. Aynen, bir dahaki sefer görürüz inşallah. Ee, çok az bir kısım kaldı. Orayı da gezelim. Bitireceğiz. Tembel aslan kaplanlardan sonra şimdi tembel develerin yanındayız. Hepsi yatıyor. Şöyle yakınlaştırayım birazcık. Devam. Bir sürü geyik.
Sen çek anne.
Yemek yiyorlar.
Geyik. <laughs> Boynuz varmış saçında. Ne varmış? Ne diyor?
Şurada da bir tane yavru.
Saçına boynuz varmış. Arabaya alacağım canım sen. Oo bak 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 bak.
Bak, boynuzu aynı ağaç gibi değil mi?
Gördün mü? Aynen. Ne o? Geyik. Bunlar geyikmiş. Bak bak. Ha. E, e diyor. Ne diyor?
Bakayım Kayra ne diyor? Geyik ne diyor? <laughs>
Ne diyor?
Kayra bir kere daha gösterir misin? Geyik ne diyor? Bakayım. Göster bana.
Anneye bak, anneye bak.
Gö <laughs> Devam edelim.
Nasıl yapıyor ağzını?
Deve kalkmış.
Bak bak böyle yapıyor bak. Bak bak devenin ağzı nasıl yapıyor?
Kayra deve sakız mı çiğniyor? Değil mi?
Nasıl yapıyor?
Sakız çiğniyor sanki.
Böyle yapıyor. Bak bak bana bak.
<laughs> Bakayım deve nasıl yapıyor ağzını? Göster göster göster. Bak bana ama bana bakarak göster. Burada da bir adet lama var. Şurada. <laughs> Birden yüzümüze tükürür bir de. Aa, Burada da siyah kuğu. Tavus kuşu da girmiş araya, kaynamış. Ve ak pelikanlar var. Afrika savanı bu taraftaymış. Her yer kaplumbağa dolu. Burası da ayrı bir bölüm. Çocuk hayvanat bahçesi diye geçiyor. Bakalım neler var burada da. Ay çok tatlılar.
Bak bunlar Asya.
Ay çok tatlılar. Hele şu. Bayıldım.
Kocaman.
Poz veriyor. Şurada çok minik bir maymun var. Görünüyor mu bilmiyorum. Minicik. Anam o kadar küçük ki.
Kuyruğu ne kadar uzun lan bunun. Ayağı yukarıda.
Araba orada mı?
Evet. Gördün mü?
İpte yürüyor.
Nasıl yürüyor ipte bu?
Ne var?
Bunlar da fareler. Bir sürü. Armut yiyor. Ay şuradan kocaman bir fare çıktı. Burada da yavru ceylanlar var. Ah. Vecihi. Metal dişlilerden yapmışlar. Evet. Ee, sanırım hayvan bahçesinde gezmediğimiz, görmediğimiz bir tek şeyler kaldı. Zebra, e, deve kuşu ve zürafa. Şimdi onları görmeye geçiyoruz.
Yani ben şey, şuradan bir fotoğraf çekelim.
Ah.
Sen zürafaya bak bak bak. Gördün mü?
İçerisi bu heykel dolu.
Ne o?
Hareket ediyor bak kulaklarını hele.
Ne o? Ne o Kayra?
Aslan yok.
Zürafa. Gitme.
Şu arada da küçücük e, şey görünüyor. Tavuk, ne o? Deve kuşu.
Şurada zebra var. Ve şurada zürafa.
Kayra gel. Kayra gel.
Sasalı maceramız bu kadardı. Şu an Sasalı'dan çıktık. Ee, İzmir'de Kemeraltı'na doğru gidiyoruz. Konağa geçip e, orada bir vapura bineceğiz. Vapurda da bir karşıya geçip tekrar geri geleceğiz. Sırf e, Kayra'nın merakını gidermek için. O da şu an pert olduğu için hemen uyuyakaldı. Arabaya biner binmez. Evet, çok güzel bir gün oldu bizim için. Videonun da artık e, sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.